Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hayat Bilgisi kitabımızın yüz kırk ikinci sayfasında bulunan ülkemize hizmet edenler konusunu işlemeye çalışacağız. Ülkemize hizmet edenler konusunu işlemeden önce bir önceki konumuzda neler işlediğimizi kısaca bir tekrar edelim. Ne işlemiştik bir önceki konumuzda? Mustafa Kemal Atatürk'ün kişisel özelliklerinden bahsetmiştik ve bu Atatürk'ün ülkemize yapmış olduğu iyiliklerden bahsetmiştik. Mustafa Kemal Atatürk'ün en önemli özellikleri neydi? Bir lider olmasıydı. Karşıdaki insanı ikna edebiliyor olmasıydı. Ee, araştırmacı bir yapıya sahip oluyor olmasıydı. Disiplinli olmasıydı, değil mi arkadaşlar? İnsanları çok sevmesi, çocukları çok sevmesi, bunlar Mustafa Kemal Atatürk'ün kişisel özellikleriydi. Ve bu kişisel özelliklerinin, o disiplinli olmasının, insanlara karşı saygılı olmasının, insanları sevmesinin sonucu olarak ne olmuştu? Hayatı başarılarla dolu bir insan olmuştu. Ee, güzel bir çalışma işlemiştik geçen hafta, geçen dersimizde. Etkinliklerde mutlaka yapmışsınızdır. Gelin birlikte ne yapalım arkadaşlar? Yeni konumuza geçiş yapalım. Ülkemize hizmet edenler. Bizim ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti ülkemize arkadaşlar. Elbette hizmet eden kişiler olmuştu. Kimdi bunlar? Tabii ki ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Yanında bulunan arkadaşları İsmet İnönü, Kazım Karabekir Paşa, birçok insan ülkemizin kuruluşunda hizmetler etmişti. Ama kuruluşunda hizmet ettikten sonra günümüze gelinceye kadarki dönemde neler olmuştu? Bilim dünyasında ve ülkemizdeki bu gelişmede ne gibi çileler çekilmişti? Bu gelişmeleri yaparken kimler önderlik etmişti? Bu konuda kısa bir bilgi vereceğiz size bu dersimizde. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Ülkemize hizmet etmiş kişilerden kimleri tanıyorsunuz? Ben şunu, Mustafa Kemal Atatürk zaten en başta en büyük hizmetkarlardan birisi ülkemiz için. Kazım Karabekir Paşa Mustafa Kemal Atatürk'ün arkadaşı. İsmet İnönü Mustafa Kemal Atatürk'ün arkadaşı. Daha yakın dünyamıza gelirsek Oktay Sinanoğlu var. Hani ben size ödev vermiştim, hatırlıyor musunuz? Oktay Sinanoğlu var. Ee, daha sonra Aziz Sancar var. Cahit Arf var. Daha ismini hatırlayamadığım binlerce kişi var arkadaşlar. Peki bu hizmet edenlerden birkaç tanesini ben size seçtim. Zaten kitabımızda da var. Bu hizmet edenlerin kimler olduğunu kısa kısa bilgiler halinde sizlere aktarmaya çalışacağım. Gelin isterseniz metne geçiş yapalım. Onur haritaları, haritalara çok meraklı bir çocuktu. Bir gün dergide karşılaştık. Dergileri karıştırırken bir harita gördü. Bu harita çok eski bir haritaydı ve deri üzerine çizilmişti. Sınıftaki dünya haritasına benziyordu. Merakı daha da arttı. Haritayı incelemeye başladı. Haritanın altındaki bilgiyi okudu.
Pi, harita Piri Reis tarafından çok eskiden çizilmiş bir dünya haritasıydı. Evet, burada bir kelimeye dikkat etmeni istiyorum. Piri Reis. Belki ilk defa duyuyorsunuz bu kişinin ismini. Piri Reis arkadaşlar Osmanlı döneminde yaşamış olan çok çok ünlü bir denizcidir. Zaten denizciler yani denizde denizde yolculuk yaparken ya harita kullanmak zorundadırlar biliyorsunuz. Ve o bir dünya haritası çizmiş. Enteresan olanı az sonra anlatacak. Piri Reis kimdi? Yüzlerce yıl önce hiçbir modern araç ve gereç olmadan bu haritayı nasıl çizebilmişti? Bu haritalar sürekli, bu sorular sürekli aklımdan geçiyordu. Ertesi gün bunu öğretmenine sormaya karar verdi. Öğretmen ona Piri Reis'in çok ünlü bir Türk denizcisi olduğunu söyledi. Onur'a onun hayatını ve yaptıklarını çeşitli kaynaklardan araştırmasını önerdi. Onur bu konuyu internetten ve kaynak kitaplardan araştırmaya başladı. Gemiyle dünyanın birçok yerine gitmiş, gittiği yerleri not almıştı. Seyahatleri sonunda günümüzde birçok ülkede hala kullanılan dünya haritasını çizmişti. Onur ertesi gün sınıfta araştır, araştırma sonuçlarını öğretmeni ve arkadaşlarıyla paylaştı. Öğretmeni, "Aferin Onur, araştırman çok güzel olmuş" dedi ve devam etti. Çocuklar, ülkemize hizmet etmiş çok sayıda bilim adamı, sanatçı ve benzeri insan vardır. Bu kişilerin ortak özellikleri ülkelerini çok sevmeleri, çalışkan olmaları, araştırmayı sevmeleridir. Bizler de bu kişileri örnek alarak çok çalışmalı ve ülkemize hizmet etmeyi amaçlamalıyız. Şimdi hep birlikte bu kişilerden bazılarını tanıyalım demiş ve aşağıya geçmiş arkadaşlar. Ben aşağıya geçmeyeceğim. Bu konu hakkında birazcık bahsetmek istiyorum. Gerçekten de ülkemize hizmet etmiş onlarca, yüzlerce, binlerce kişi var. Ve şu anda hala hizmet eden kişiler var arkadaşlar. Hatta ismi unutulmuş kişiler var. Mesela size şöyle bir örnek vereyim. Devrim arabaları var. Hiç duydunuz mu bu arabaları siz? Devrim arabaları. He? Hemen yazayım isterseniz. Devrim arabası diye arattırayım şöyle. Evet. Bu görmüş olduğunuz, bu görmüş olduğunuz araba bizim ülkemizin üretmiş olduğu bir arabaydı. Evet arkadaşlar, bizim ülkemiz üretmişti bunu. Lakin bu araba ne oldu arkadaşlar? Ee, tarihin tozlu sayfalarına kaldırıldı gitti. Mesela bu arabayı üretirken çekilen o eziyetler, bu, bu arabayı üretirken o yapılan çalışmalar, o üstün hizmetleri yapan kişilerin hiçbirinin ismi hatırlanmıyor, değil mi? Mesela bunun hakkında bir araştırma yapabilirsiniz. Devrim arabası kimler tarafından, mesela şunun güzelliğine bakın ya, benim çok hoşuma gidiyor yani. Kimler tarafından e, üretilmeye çalışıldı, kimler üretme, üretti bunu, e, bunun kaportasını kim yaptı, kimler, hangi mühendisler çalıştı diye bir araştırma yapılması gerekiyor bence. Yani tarihin tozlu raflarına kaldırılmış çok fazla ne var?
Bilim adamı bu ülkeye hizmet etmiş çok fazla insan var. Bu insanları hatırlamamız gerekiyor. İsterseniz gelin birlikte konumuza geçiş yapalım. Nene Hatun. Vay nenem vay. Evet, bu Nene Hatun kim? Gördüğünüz gibi siyah beyaz yaşlı bir teyze bu. Siyah beyaz fotoğraf var. Okuyalım isterseniz. Rusların Erzurum'u işgaline karşı halk direnişinin, halk direnişinin simgesi haline gelmiş Türk kadın kahramanıdır. Şimdi burada bir tek cümleyle Nene Hatun anlatılmış değil mi? Aslında bu Nene Hatun'u sen kitaplara sığdıramazsın. Açın internette Nene Hatun diye yazıp, ve boş boş evde duruyorsunuz şu anda, sıkılıyorsunuz da, İnternette Nene Hatun diye yazıp bu Nene Hatun kimmiş, ne iş yapmış, neden kahraman olmuş bir araştırın bakalım. Değil mi? Yani Nene Hatun'u biliyorsunuz. Mehmet Akif Ersoy'a geçelim. Mehmet Akif Ersoy'u zaten Mehmet Akif Ersoy'u şu anda tanımayan yok. Ne? İstiklal Marşımızın yazarı ve milli şairimizdir. Doğru. Mehmet Akif Ersoy zaten İstiklal Marşımızın yazarı olduğunu herkes biliyor. Ama Mehmet Akif Ersoy'un nüktedan, yani şakacı bir kişiliğe sahip olduğunu, hazır cevaplılığından hiç bahsediyorlar mı burada? Bahsetmiyorlar. Mesela internette açın Mehmet Akif Ersoy kimdir diye yazdığınızda karşınıza yüzlerce site çıkacak. Bu sitelere tıklayarak bu Mehmet Akif Ersoy hakkında bilgileri öğrenebilirsiniz. Mesela şuraya geçelim. Engin Arık, bu bayan, bor ve toryum madenleriyle ilgili çalışmalar yapan bilim insanıdır diyor. Şimdi arkadaşlar bor bizim milli neyimiz? Madenimiz. İşte her şeyin içine bor katmaya çalışıyoruz. Deterjanın içine bor katıyoruz. En son el dezenfektanlarına değil mi arkadaşlar? Bor katmaya başladık. Bu güzel bir şey. Toryum ise nükleer bir madendir arkadaşlar. Bunun üzerine çalışmalar yapmış bir insan bu. <clears throat> Engin Arık'ı internette araştırarak ne üzerine çalışmalar yaptığını, ne kadar bilimsel bir insan olduğunu rahatlıkla araştırabilirsiniz çocuklar. Şuraya gelelim. Zihni Derin. Evet. Zihni Derin. Belki ilk defa duyuyorsunuz bu adamı. Ülkemizde çay üretimini başlatan kişidir. A. Ne çayı ya? Evet, şu içtiğimiz çay var ya, ülkemizde başlatan kişi Zihni Derin'dir. Peki önceden yok muydu çay üretimi? Osmanlı zamanında çay üretimi ülkemizde yoktu arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk başa geldikten sonra, yani Cumhuriyet kurulduktan sonra ülkemizin her taraflarına tarım mühendisleri gönderiyor. Gidin ülkeyi araştırın diyor. Diyor ki gidin işte Doğu Anadolu'yu araştırın, Karadeniz'i araştırın, İç Anadolu'yu araştırın. Buralarda ne yetiştirilir öğrenin gelin diyor. Karadeniz'e gidiyorlar arkadaşlar. Karadeniz'e bir bakıyorlar. Sürekli yağmur yağıyor. Sürekli orada fın, işte e, nemli bir hava var. Ve orada araştırmalar sonucunda orada çay ve fındık bitkisinin yetiştirilebileceğini öğren- düşünüyorlar. Ve oraya çay bitkisi götürüyorlar çocuklar. Ve o, o tarlaların her tarafına neyler ekiliyor arkadaşlar? Çaylar ekiliyor. Bu işin önderliğini yapan kişi de Zihni Derin'dir. Ve şu anda bizim ülkemizin çayı Dünya kalitesinde bir çaydır arkadaşlar. Hatta Karadeniz, şöyle Karadeniz çay bahçeleri diye arattırayım şu şekilde. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntüler var değil mi? Şuraya bakın. Ne kadar büyük. Ne kadar güzel. Burası ormanlık. Karadeniz, ben Giresun'da okuduğum için biliyorum arkadaşlar. Hatta şöyle indireyim. Burada benim resmim var. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Veya şöyle göstereyim ben size. Yemyeşil gördüğünüz gibi. Çok güzel. Yani bu bahçelerin, bu çay ara-, arazilerinin, tarlalarının kurulmasında önderlik eden kişi kimdir arkadaşlar? Zihni Derin'dir. Bakın çok enteresan değil mi? Devam edelim. Ülkemize hizmet etmiş kişilerden merak ettiğimiz bir kişiyi seçerek yaptığınız çalışmaları araştırınız, öğretmeniniz ve arkadaşlarınızla paylaşınız diyor. Burada bir araştırma ödevi var arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz. Zaten ben size birkaç tane daha örnek vereceğim, göstereceğim. Gayet de güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum ben. Mesela size bir örnek vereyim. Anzer balı diye bir bal duydunuz mu hiç? Ben size bahsetmiştim. Anzer balı. Anzer balı arkadaşlar <clears throat> Doğu Karadeniz'de yetişen çok nadir, çok güzel bir baldır arkadaşlar. Ama bu anzer balını kim ortaya çıkarmıştır ilk? Hadi bakalım. Bunu yapan kimdir? Bir araştırmanızı istiyorum. Anzer balını ilk üreten, anzer balını dünyaya tanıtan kimdir? Bir araştırmanızı istiyorum arkadaşlar. İsterseniz gelin etkinlik zamanına geçelim. Diğer sayfaya geçtiğimizde aşağıda ülkemize hizmet etmiş kişilerden görselleri verilmiştir. Yaptıkları hizmetleri araştırarak kısaca yandaki boşluklara yazınız. Kim bunlar? Aziz Sancar, Jale İnan, Nuri Demirdağ, Sabiha Gökçen. Bu insanlardan kimisinin ismini duydunuz siz. Kimisininkini duymadınız arkadaşlar. Bu kişilerin isimlerini Google'dan yazarak araştırıp buraya yazmanızı istiyorum. Ee, aslında normalde ben verecektim bunların bilgilerini size. Lakin e, gördüğüm kadarıyla tatilin uzamasından dolayı birazcık savsakladığınızı, dersleri bıraktığınızı görüyorum. Ya bu beni çok rahatsız ediyor. Lütfen çocuklar dersleri bırakmayın, savsaklamayın. Bu okul eninde sonunda açılacak. Okul açıldıktan sonra çok büyük işte kayıplarla gelmenizi istemiyorum. Bu çalışmaları yaparak okul açıldı, okul açıldıktan sonra gelmenizi istiyorum çocuklar. Bilmem anlatabildim mi? Bu araştırmaları yapın, güzelce buraya yazın. Anlaşıldı? Güzel. Şimdi aşağıya bakalım. Etkinlik zamanı iki. Aşağıda isimleri verilmiş kişileri araştırarak ülkemize hizmet edenleri eşleştiriniz diyor. Mehmet Ali Kağıtçı, Vecihi Hürkuş, Naim Süleymanoğlu, bunların kim olduğunu araştırın. Daha sonra işaretleyin arkadaşlar. Büyüyünce hangi alanda ülkenizi ve insanlara hizmet etmek istersiniz? Aşağıya yazınız demiş. Yani doktor olabilirsiniz, mühendis olabilirsiniz, otomobil üreticisi olabilirsiniz, yeni bir araba üretebilirsiniz, yeni bir uçak üretebilirsiniz. Çocuklar size ne diyorum? Kendi kaderinizi kendiniz çizmeye başlayabilirsiniz artık, değil mi? Yani sizler boş bir sayfasınız. Hayatı sıfırdan yaşayan insanlarsınız. Artık sizler ne yapacaksınız? Kendiniz hayatınıza şekil vermeye çalışacaksınız. Anlaşılmıştır umarım. Şimdi e, bu konumuzun sonuna geldik. Zaten burada da değerlendir beşinci ünitenin değerlendirme zamanına geçiş yapacağız. Gördüğünüz gibi. Şimdi sizden istediğim şey bu beşinci ünitenin değerlendirme değerlendirmesini evde kendiniz yapmanız. Bir sonraki hayat bilgisi dersimizde bu üniteyi de birlikte yaparak ne yapacağız? Bu ünitedeki değerlendirmeleri yaparak ünitenin sonuna gelmiş olacağız arkadaşlar. Umarım dersim hoşunuza gitmiştir. Ha, size kendim hazırladığım şeyleri unutuyorum. Onları göstermek istiyorum. Bunları da bir anlatayım. Nene Hatun Rusların Erzurum işgaline karşı halk direnişinin simgesi haline gelmiş Türk kadını, bunu biliyorsunuz. Mehmet Akif Ersoy'u az önce anlattık. Engin Arık ülkemizde yetiştirdiği en önemli fizik profesörlerinden biridir. Bor ve toryum madenleriyle ilgili çalışmalar yapmıştır diyor. Zihni Derin ilk tarım genel müdürümüzdür. Yaptığı çalışmalarda Rize'de çay yetiştiriciliği sağlamıştır. Günümüzde de birçok insanın geçimini çay tarımından elde etmektedir. Mehmet Ali Kağıtçı, Fransa'da kağıt mühendisliği okuyan okulundan birincilikle mezun olmuştur. Ülkemizde ilk kağıt fabrikasını İzmit'te o açmıştır. Çok enteresan. Naim Süleymanoğlu, olimpiyat şampiyonu milli haltercimizdir. Halter tarihinin en genç dünya rekortmeni unvanını almıştır. sekiz kez dünya şampiyonu olan sporcumuz kırk altı kez dünya rekoru kırmıştır. Ülkemize güreş dışında ilk altın madalyayı kazandıran sporcudur diyor. Naim Süleymanoğlu'nu zaten biliyorsunuz. Naim Süleymanoğlu'nun da e, filmi çıkacaktı, çıktı mı çıkmadı mı tam olarak bilmiyorum. Ama eğer imkanınız olursa o filmi izleyin arkadaşlar. Vecihi Hürkuş. Şimdi Türk pilot mühendis ve müteşebbis. Türk havacılık tarihinin en önemli isimlerinden biridir. Türkiye'nin ilk uçak tasarımcısı ve üreticisidir. Türkiye'nin ilk yerli uçağını üretmiştir. Aa! Türkiye yerli uçağını mı üretiyormuş zamanında? Çok enteresan değil mi? Biz demek ki zamanında yerli uçağı üretiyormuşuz. Sonra ne olmuş bu uçaklar? Niye devam etmemişiz biz? Vecihi Hürkuş. Peki siz bu Vecihi ismini nereden hatırlıyorsunuz?
Mutlaka filmin birinden hatırlıyorsunuz değil mi? Vecihi geliyor, Vecihi diye böyle Gülen Gözler filmi vardı. Adil Naşit, Münir Özkul'un oynadığı Vıj diye uçarak geliyordu da hani eve giriyordu ya, hatırlıyor musunuz o filmi? Hatta şöyle göstereyim ben size. Vecihi diyelim. Hemen hatırlayacaksınız filmi. Heh, şu. Şener Şen'in oynamış olduğu film, böyle uçakla geliyordu da vıj diyor içeri giriyordu. Aynen çocuklar. Bu Vecihi o Vecihi değil ama unutulmaması için e, o filmde koyulmuş bir ayrıntıdır arkadaşlar. Vecihi Hürkuş, düşünün, Türk bir pilot, mühendis, ilk uçak, uçak tas, Türkiye'nin ilk uçak tasarımını ve üretimini yapmış, fabrikasını kurmuş, üre, ilk yerli uçağını üretmiş. Sonra ne olmuş da bu uçaklar ortadan kalkmış, neden devam etmemişler canlar? Çok enteresan değil mi? Zaten soyadına bakın arkadaşlar. Hürkuş, özgür kuş demek. Yani, yani soyadından anlayabilirsiniz bunun kim olduğunu. Mehmet Ali Kağıtçı, az önce bahsetmiştik. Fransa'ya gidiyor bu adam arkadaşlar. Sonra bu Fransa'da selüloz eğitimi alıyor. Eğitim aldıktan sonra Türkiye'ye gelerek ne yapıyor? Ee, Türkiye'deki ilk kağıt fabrikasının kurulmasını sağlıyor. Peki Osmanlı döneminde kağıt fabrikası yok muydu? Hayır, yoktu arkadaşlar. Çünkü Osmanlı e, bu tür fabrikalarla pek uğraşmazdı. Bunu bilin yani. Yani o Cumhuriyet dönemiyle bu tür fabrikalar kurulmaya başladı. <coughs> Özür dilerim. Diğer bir kişiye geçelim. Sümerolog tarihçi Muazzez İlmiye Çığ. İnsanlık tarihinin en gizemli toplumlarından olan Sümerler hakkında bilinen çalışmalara imza atan Muazzez İlmiye Çığ, Sümer, Akad ve Hitit dilleri üzerinde bir uzmandı. Aynı toplumların dillerine, kültürlerine ve inançlarına yönelik on üçten fazla kitabı vardır ve bir Sümerolog da arkadaşlar bu. Sümerolog nedir? Sümer dilini, Sümer kültürünü, yani bizim topraklarımızda daha önce yaşamış olan Sümerlerin e, kültürünü araştıran kişidir ve bu Sümerce'yi bilen ender kişilerdendir arkadaşlar bu. Sümerce'yi bilen ender kişilerden. Dünya üzerinde çok az kişi vardır Sümerce'yi bilen ve bu e, Muazzez İlmiye Çığ bu kişilerden birisidir. Diğerine geçelim. Oktay Sinanoğlu. iki bin on beş yılında aramızdan ayrılmıştır, vefat etmiştir. Oktay Sinanoğlu kimdir? Ülkemizden bir, e, Amerika'ya gönderilmiştir ve o dönemde dünyanın en genç profesörü ödülünü almıştır çocuklar. Dünyanın en genç profesörü olmuştur. E, Kaliforniya Berkeley Üniversitesi'nden mezun oldu. Sonraki yıl burs kazandı. M I T'de yüksek lisans yaptı diyor.
Ve en önemli çalışmalarından birisi de Türkçe'ye yönelik çalışmalardır. Hatta Oktay Sinanoğlu'nun bir kitabı var, Bye Bye Türkçe diye. Eğer büyüdüğünüzde mutlaka okumanızı tavsiye ederim. İsterseniz bir kenarıya not alın bunu. Bye Bye Türkçe, Oktay Sinanoğlu derseniz e, Türkçenin ne kadar güzel bir dil olduğunu ve diğer diller tarafından nasıl e, nasıl kötü hale geldiğini anlatan, diğer dillerin kelimelerini ülkemizin Türk diğer dillerdeki kelimelerini Türkçe'ye girerek Türkçemizi nasıl, Türkçemizi nasıl bozduğunu anlatan çok güzel bir kitaptır arkadaşlar. Piri Reis'e gelelim. Piri Reis'in çizmiş olduğu harita zaten kitapta da bundan bahsediyor. Piri Reis'in çizmiş olduğu harita nasıl bulunmuş? Onu hak-, onun hakkında bilgi vermek istiyorum ilk önce size. Şimdi diyorum ya ben size, Cumhuriyet'le birlikte bazı şeyler düzene girmeye başladı. Yani Cumhuriyet ilan edildi. Osmanlı döneminde düzen yoktu çocuklar. Piri Reis'in bu haritası Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle o sarayların, sarayın depolarında bulunmuştur. Mustafa Kemal Atatürk demiş ki bu sarayın depolarına girin, burayı araştırmalarını yapın bakalım neler var içeride diye araştırın demişler. Ve o depo temizliği sırasında ceylan derisi üzerine yazılmış bu neleri görüyorlar çocuklar? Haritaları görüyorlar. Bu haritalar kim yapmış, nasıl yapmış diye araştırma yaparken bir bakıyorlar ki Piri Reis tarafından yapılmış bu haritalar. Ve Amerika Birleşik Amerika kıtası, Amerika kıtasının keşfedilmesinden üç yüz yıl önce Amerika'nın neyini çizmiş? Haritası çizilmiş arkadaşlar. Çok enteresan değil mi? Ve bunu çizen kişi de Piri Reis'tir. Yani çok ayrıntılı, çok güzeldir bu e, şey, haritalar. Üzerine araştırmalar yapılmıştır ama hala gizemi çözülememiştir. Piri Reis'in de özelliklerinden birisi budur. Umarım dersim hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Ünite sonu değerlendirmesini yapmayı unutmayın. İsterseniz sayfayı da göstereyim ben size. Sayfa yüz kırk altıdan başlıyorsunuz değerlendirme. yüz kırk altıdan nereye kadar? yüz elliye kadar değerlendirmeyi de yapacaksınız arkadaşlar. Bu değerlendirmeyi de önümüzdeki derste birlikte çözeceğiz. Umarım dersimiz hoşuna git-, hoşunuza gitmiştir. Bu çalışmaları, etkinlikleri yapmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evde kalın. Ailelerinize selamlar.